Arkadaşlar bugün size almanız gereken 5, 6, 7 adet kitaptan bahsedeceğim. Bu kitapları alırsanız ve bu kitapları okuyup eğer aksiyona geçerseniz bu kitaptaki aldığınız bilgilerle bayağı bir hani ilerleme kaydedeceksiniz veya hali hazırda bir küçük bir girişiminiz varsa bu girişiminizi alevlendirecek bilgiler içeren birkaç adet kitaptan bahsedeceğim size arkadaşlar. Yani benim hayatımı değiştirdi. Muhtemelen sizin de, ne muhtemelen ya, direkt olarak sizin de hayatınızı değiştirecek bir kitap serisi yapma videosuna başlayacağım. Şimdi ilk olarak ben size şu iki kitaptan bahsedeyim. Russell Brunson .com sırları ve Yeni Nesil Pazarlamacıdan Sırlar. Eğer sizin halihazırda küçük bir mağazanız, işletmeniz veya dropshipping mağazanız olabilir, bir mağazanız varsa, yeni açtıysanız, trafik çekmekle uğraşmak istiyorsanız şu kitabın dediklerini birebir olarak uygulamaya başlarsanız eğer zaten devamını anlarsınız nasıl geliştiğini. Eğer ya da siz sosyal medyadan ilerleyeceğim, kendimi bir markalaştırmak, kendi ismimi markalaştırmak istiyorum diyorsanız Yeni Nesil Pazarlamacıdan Sırlar adlı kitap okuyabilirsiniz. Aynı şekilde bunu hatta bu iki kitap zaten seri halinde bunlar. Üçüncü kitabı da var. Bunu Türkçe çevirmediler. Türkiye'de satılmadığı için ben satın alamadım. İnternetten kısmen okudum. Bu iki kitabı şimdilik tavsiye ediyorum. Diğer kitapları da şimdi videonun devamında anlatacağım. Güzel bir sıralama yaptım. Hadi görüşürüz. Tekrardan videoya devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda sıralamamızı yapmaya başlayabiliriz. İlk olarak benim direkt zorunlu olarak almanız gereken kitapları sıralıyorum size. .com sırları, Yeni Nesil Pazarlamacıdan Sırlar ve Trafik Sırları. Zaten üçü de Russell Brunson'ın kitabıdır. Bunları almanız şart. Eğer bir iş kuracağım diyorsanız 3 kitabı okuyun. Bir işe başladıysanız bu 3 kitabı okuyun. Düşünmeyin. Bu 3 kitabı almak zorundasınız. Direkt paranız var kitap alabilecek. Direkt yatırın ve alın. Bu kadar ve bunu sorgulamayın bile. Diğer ikinci sıraya koyacağım kitap ise İktidar, Power diye geçiyor. Türkiye'de İktidar olarak bulabilirsiniz D&R'da. Bu galiba 300-400 TL'ye çıktı bunun fiyatı. Bu biraz daha pahalı kalıyor. Bu kitap ne diye soracak olursanız arkadaşlar, bu kitap biraz daha geçmişte yaşanan olaylardan deneyimler, dersler çıkarttırıyor. Size taktikler sunuyor. Size psikolojik taktikler, karşınızdaki kişiye nasıl tavır alacaksınız. Sizi pazarlama konusunda, insan ikna etme konusunda, insan psikolojisi konusunda eğiten bir kitaptır. Bayağı faydaları vardır. Eğer siz bir müşteriyi ikna etmek istiyorsanız bu kitaptan edindiğiniz bilgiler size zaten fazlasıyla yardım edecek bir size çıkartıyor. Bir fayda sağlıyor. Kesinlikle bu kitabı almak zorundasınız demiyorum ama bu kitabı da okumanız gereklidir diye düşünüyorum. Çünkü içerdiği bilgiler çok iyi. Hani nasıl desem ben size, A'dan Z'ye kural kural anlatıyor ve bu kurallara uyarsanız ve bu içerdiği kurallardaki anekdotları dinlerseniz, okursanız zaten belli bir seviyeye gelmiş oluyorsunuz.
Bu tavsiye edeceğim kitaplardan birisi. Bir diğeri kitap değil, bir dizi. Evet diyeceksiniz kitap öneri videosuydu. Bu bir dizi arkadaşlar. Bu dizide reklamlama, pazarlama ve müşteri iknasını çok detaylı derecede ince ince işlemişler. Ve bu çok ummadığınız bir dizi Better Call Saul arkadaşlar. Better Call Saul'u izleyebilirsiniz. Neden diyorum? Hani dizi izlemeyi pek tavsiye etmem. Zaman kaybı olarak görürüm de. Better Call Saul'da arkadaşlar bayağıdan bildiğiniz aslında avukat değil de marketing pazarlamacı gibi hani ikna çabalama, kendi reklamını yapma. Dizi izlerseniz anlarsınız zaten. Reklamlamacılık, kendi ürününüzü, kendinizi pazarlamak istiyorsanız, kendinizi markalaştırmak istiyorsanız kesinlikle bu diziyi izleyin arkadaşlar. Bu diziyi direkt tavsiye ediyorum. Yani siz ben reklamlamayla uğraşacağım, kendimi markalaştıracağım diyorsanız izlemeniz gereken tek dizi bu. Bir diğer kitabı ise arkadaşlar Alex Hormozi'nin kitapları arkadaşlar. Bu Alex Hormozi bir YouTuber. Kendi işletmesi var, kendi şirketleri var, kendi markası var. Bu Alex Hormozi gereğinden daha fazla iyi durumda olan bir girişimci diyebilirim. Kendi hayat hikayesini kendi YouTube'undan dinleyebilirsiniz zaten. Şu anda galiba 2 milyon yakın bir abonesi var ve düzenli olarak video paylaşıyor. Hatta onun kanalındaki içerikleri tüketseniz bile diğer kurslara para vermenize gerek kalmaz. Andrew Tate'in kursu apayrı bir şey. Bu online kurs, hani siz Udemy'den kurs alacaksanız almayın. Sadece gidin Alex Hormozi'nin videolarını izleyin. Bu sizi çok uçuk yerlere taşır. Hani aklınız açılır. Siz dersiniz oha ne oldu bu neymiş ya böyle dersiniz. Alex Hormozi'nin kitaplarını da alın. Bu iki kitaba da sahibim. Bu kitap İngilizce şu anda. Bu tam Türkiye'de çıkmadı. 100 Million Offers. Bu kitap mükemmel yani, anlatamam ben size. Kesinlikle almanız gereken kitaplardan birisi. Bir diğer önereceğim kitap ise arkadaşlar Milyoner Fastlane. Bu biraz daha hani kendi işletmenizi kurdunuz ve kendi işletmenize ilerlemek istiyorsunuz diyelim. Bu kitabı Milyoner Fastline'ı okumanızı tavsiye ederim. Eğer belli bir seviyeye geldiyseniz, belli bir satış oranına, belli bir markalaşmaya geldiyseniz Milyoner Fastline'ı okuyabilirsiniz. Bu video biraz kısa oldu ama hani kitap önerisi bir öneri videosu yapmak istiyordum. Kesinlikle bu kitapları okumanız şart. Özellikle bu zorunlu olarak al dediğim bu .com sırları, yeni nesil pazarlamacıdan sırlar ve trafik sırları. Trafik sırları Türkçe çevirmedi. İngilizceniz varsa okuyun derim. Diğer ikinci sıradaki kitabım Power. Bu kitabı alın okuyun. C sırasına koyduğum kitaplar ise aslında bu kötü bir sıralama değil. Bu biraz daha ayrı ayrı verdim ben size okumanız gereken kitaplar olarak. 100 Million Offers ve 100 Million Leads. Bu kitapları okuyabilirsiniz ki neden bu iki kitabın ismi 100 Million? Çünkü bu adam kendi kurduğu işten 100 milyon dolar üzerine bir para kazandı. Sadece bir işten değil, kurduğu 4-5 işten ayrı ayrı bu kadar para kazandı.
Milyoner Fastline'da dediğim gibi belirli bir seviyeye geldiyseniz okumanız gereken kitaplardan birisi. Yani bir zaman sonra bu da bir zorunluluk halini alacak. Şu anlık video bu kadardı arkadaşlar. Bir diğer videomda Andrew Tate'in kursundan öğrendiğim bilgileri size aktaracağım. Yani ben şu kurstan şu bölümünden şunları öğrendim. Size bundan öğrendiğim bilgilerle nerede ne kadar para kazandım bunu size detaylı bir şekilde aktaracağım. Bu arada Discord sunucusu açtım arkadaşlar. Katılın isterseniz. Orada ben günlük olarak zaten kitap, ürün önerisi paylaşıyorum. Yani dropshipping ürünleri paylaşıyorum. Size örnek alabileceğiniz mağazaları paylaşıyorum. Haricinde yani bir ton şey paylaşıyorum. İçerik geniş. Yeni kurduğum için fazla bir kişi yok. YouTube'da zaten yeni 110 abone olmuşuz. İlk 100 abonem olduğum için çok mutluyum. Yani kendime yeni bir video kamera alacağım. Çünkü bu iş iyileşmeye başlıyor ve hızlıca büyümeye başlayacağımı düşünüyorum. Bir sonraki videom Andrew Tate'in kurslarıyla alakalı olacak. Ondan sonraki videom tekrardan Etsy ürünleri olacak. Belki aynı gün içerisinde de paylaşabilirim bunları. Belirsiz ama bu kadar. Neyse direkt konuya dönelim. Almanız gereken kitaplar bunlar arkadaşlar. Direkt bu. Al bak zorunlu, bunu al. Bunu al. Bir şey yapacaksan bunu al. Bu ilk kitabın .com sırları, Russell Brunson, bunu al. Tamam mı? Bak kendini markalaştıracaksan eğer ve kendi markanı da büyütmek istiyorsan bu. Bak şu iki kitap. Şu iki önemli kitap. Bu iki kutsal kitap. Tamam mı? Bunları oku. Bunlar zorunlu. Bunlar okunması gereken zorunlu iki kitap. Üçüncüsü daha Türkçe'ye çevrilmedi. Bu iki kitabı okumak zorundasın. Yok zengin baba siktir git. Zengin baba fakir baba artık onun devri biraz bitmeye başladı. Bu iki kitabı okumak zorundasın. Bu kadar. <laughs> İyi akşamlar.